GCM Forex'ten herkese merhaba. Gün ortası piyasaları teknik olarak değerlendirdiğimizde dolar endeksinin 96.50 ile 95.73 seviyeleri arasında sıkışık seyrine devam ettirdiğini görebiliyoruz. Özellikle bu seviye arasında bant hareketini gerçekleştirdiğini 28 Ağustos 2015 tarihinden beri görebiliyoruz. Bu yüzden de özellikle endeks tarafında net bir şekilde yön tayini gerçekleştirebilmemiz için 96.50'nin üzerinde ya da 95.73'ün altındaki hareketlere bakmamız gerekiyor kısa vadeli olarak baktığımızda. Dün 96.35 seviyesi test edildikten sonra satış baskısına maruz kaldı. Çünkü 96.50 direnci geçilemedi. Bugün de özellikle Asya seansı ile birlikte 95.73'ler gün içerisinde test edildi. Ancak bu seviyenin altında hareketler göremedik. Özetleyecek olursak 95.73 ve 96.50 arasında bir sıkışık seyir söz konusu. Özellikle bazı finansal varlıklar bu sıkışıklıktan dolayı tıpkı dolar endeksi gibi yatay bir seyirde hareketlerine devam etmektedir. Bu yüzden de bu finansal varlıkların netlik kazanabilmesi için dolar endeksinin de net bir görüntüde hareketlerini sürdürmesi gerekiyor. Kısa vadeli olarak şu anki durum 95.73 üzerinde kalma durumu ve bu tutum 96.50'ye doğru bir çıkışı da destekleyebilir. Özellikle günün kalanında 15.30'da ABD'den gelecek istihdam talepleriyle birlikte ABD borsalarının açılışı ve sonrasındaki fiyatlamalar önemlidir. Buna dikkat etmekte fayda var. Euro dolar paritesine baktığımızda gün içerisinde 1.12.45'lerden 1.11.70'lere doğru geri çekildiğini gördük. Dolar endeksi 95.73'lerden toparlanması nedeniyle Euro dolar paritesinde satış baskısının oluştuğuna şahit olduk. Ancak Euro dolar paritesinde yukarı yönlü ya da aşağı yönlü net hareketler göremiyoruz. Çünkü dolar endeksi zaten yatay bir seyirde hareketine devam ettirmekte. Bu yüzden de özellikle Euro dolar paritesinde daha net hareketler görmek istiyorsak Dolar endeksinin de bandın dışına çıkılması gerektiği hususu unutulmamalı. Ama Euro doların kısa vadeli grafiğini incelediğimizde özellikle 4 saatlik grafikte 1.11.55, 1.11.15 bölgesi üzerinde yukarı yönlü hareketlerine devam etmeye çalışan bir seyirde hareketlerini sürdürmektedir. Bu yüzden de özellikle bir yön tayin gerçekleşecekse bu bölge üzerinde, yani 1.11.15, 1.11.55 üzerinde pozitif olduğumuzu ifade edebiliriz. Ama yine de unutmayalım, dolar endeksindeki performansa bağlı kalacak şekilde Euro dolar paritesinde günün kalanında yukarı yönlü ya da aşağı yönlü bir hareketliliği konuşabiliriz. Endeksin hareketlerini incelememiz gerekiyor.
Sterlin dolar paritesine baktığımızda sterlin dolar paritesi de 1.54.06, 1.53.30 bölgesi içerisinde sıkışan bir görüntüyle seyrini sürdürdü ve özellikle 1.53.50, 1.53.30 bölgesinden de toparlanmalar görüldü. Gün içerisinde 1.53.37'den toparlanan ve yukarı yönlü çıkışlar kaydeden bir görüntü var. 1.54'ler test edildi gün içerisinde. Özellikle bant içi hareketler devam ediyor. 1.54.06 şu anda dikkat etmemiz gereken önemli bir bariyer. Özellikle sterlin doların 1.58.10, 1.51.65 bölgesi içerisinde gerçekleşen düşüşlerin %38.2'lik düzeltme oranına tekamül eden bir rakam. 1.54.06, 1.54.10 gibi rakamlar. Bu yüzden de özellikle şu anda bulunduğu bölgeden yaklaşık bir 10-15 piplik bölüm gerçekten önemli. Tepkiler devam edecek mi yoksa tepkiler sonlanacak mı sorusunun cevabını aradığımız bir zaman içerisindeyiz ki saat 14'te İngiltere Merkez Bankası'ndan gelecek açıklamalar bu anlamda kritik. Özellikle faiz artırımı konusunda 9 üyeden bir kişinin oylama gerçekleştirdiğini gördük geçtiğimiz ay. Bu ay acaba bu bir oy 2 ya da daha fazla mı olacak, yoksa o bir oy hala bir oy olarak mı kalacak, yoksa o bir oy da faiz arttırmaktan vaz mı geçecek? İşte bu sorunun cevabı için saat 14'teki açıklamalara dikkat etmemiz gerekiyor. Yaklaşık 40 dakikalık bir süreç var. O yüzden de saat 14'teki açıklamalar dikkatli takip edilmelidir. Özellikle açıklamaki zamana kadar büyük bir ihtimal bant içerisindeki hareketler sürecek. Şu anda bandın üst noktasına yakın bir seyirde hareketler devam etmektedir. Eğer 1.53.30 üzerinde kalmayı sürdürürse yukarı yönlü hareketlerde biraz daha istekli bir tutumun olduğunu ifade edebiliriz. Dolar yen paritesine baktığımızda 119.62 ve 120.20 bölgesinden toparlanan ve yukarı yönlü çıkışlarını 121.30'a kadar devam ettiren bir görüntü var karşımızda. Özellikle yukarı yönlü çıkışların devamına ilişkin düşünceler ön plandadır. 120.69 bu konuda dikkat edilmesi gereken bir destek noktasıdır. Özellikle bu destek noktası üzerinde hareketlerin devam etmesi 121.80'lere kadar yükselişleri tetikleyebilir. Buna dikkat etmekte fayda var. Genel görüntü 120.69 üzerinde pozitif olduğumuzu ifade edebiliriz. Dolar Türk Lirası'na bakacak olursak özellikle Dolar Türk Lirası'nın önemli yükselişler kaydettiğini gördük gün içerisinde. 3.06 seviyesi test edildi. Özellikle bu test sonrasında belirli geri çekilmeler kaydetmiş olsa da 3.05'in üzerine çıkması önemli. Bundan sonraki süreçte özellikle Dolar Türk Lirası'nda daha fazla dikkat etmemiz gereken bir sürece girdiğimizi ifade ederiz. Gün içerisinde Dolar Türk Lirası ile ilgili Uzun bir anlatım içeren video çalışmamız gerçekleştirildi. Özellikle bu videoyu ayrıntılı bir şekilde incelemenizi istiyoruz. Kısa vadeli olarak dolar Türk lirasının fiyatlamalarını incelediğimizde 3.0210 dün önemli bir direnç noktasıydı. Bugün önemli bir destek noktası. Özellikle bu destek noktası üzerinde kaldığımız müddetçe yükselişlerin devamına ilişkin düşüncelerin ön planda kalacağını, 3.06 seviyesinin test edilebileceğini, hatta bu direncin geçilebilme ihtimalinin olduğunu vurgulayabiliriz. 3.0210 öncesindeki ilk destek günün dip noktası 3.0320'dir ifadesini kullanabiliriz. Ham petrole gelecek olursak 43.36'lardan toparlandı ve bu toparlanma neticesinde gün içerisinde 44.93'ler test edildi. Özellikle ham petrol analizimizde 49.64-43.36 arasında bir bant hareketi olduğunu vurgulamıştık. Dikkat ettiyseniz 43.36 destek noktası henüz kırılabilmiş değil. Bu yüzden de bu toparlanma bant hareketini tabii ki normal olarak karşılaşılıyor. Peki tekrar 49'lara doğru bir hareket görecek miyiz? Bunun cevabı için 45.55 direncine dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle 45.55'in geçilmesi gerekiyor ki yukarı yönlü hareketler biraz daha istekli olsun. Bu husus bizim için önemli. 45.55 bu anlamda da günün kalanında dikkat edilmesi gereken bir direnç noktasıdır diyebiliriz. Son olarak da altın fiyatlarına gelecek olursak aşağı yönlü baskıların devamlılığını gördük. Dün 1117.40 seviyesinin altına sarkması, bu seviyenin altında 4 saatlik kapanışlar gerçekleştirmesi satış baskısının 1101.20'ye kadar devam etmesine katkı sağladı. Bu aşamadan sonra belirli bir toparlanma söz konusu olsa da satış isteğinin ne kadar güçlü olduğunu görebiliyoruz. Özellikle 1117.40 bu anlamda dikkat edilmesi gereken bariyerdir. Bu bariyerin altında satış baskısı devam edebilir ifadesi ön planda. 1101.20 bu anlamda ilk destek noktası. 1101.20'nin aşağı yönlü kırılması satıcılı seyrin daha da istekli olmasına katkı sağlayabilir. 1117.40 seviyesi öncesindeki ilk direnç noktası ise 1109.70 olarak kaydedilmiştir ifadesini kullanabiliriz. Genel çerçevede dolar endeksi, euro dolar, sterlin dolar, dolar Türk lirası dolar yen, ham petrol ve altınla ilgili teknik beklentiler bunlardan ibarettir. İşlemlerinizde stop loss kullanmayı ve trend yönlü pozisyonlar gerçekleştirmeyi ihmal etmeyiniz. Herkese başarılı işlemler diliyorum.